Dediğim gibi önceki videoda buraya göstermiştim, hani burayı böyle. Sonra Prudence'den gördüm ve esinlendim. Çok güzeldi. Prudence'i izlemeyi unutmayın. Onun yüz bin abonesi olmuş ve iki bin yirmi dörtten beri kutlamış. Ama şöyle bir gariplik var. Biz şu tarihteyiz. Üstte yazıyor. iki bin yazıyor. Bu tarihteyiz ve en sonuncu videosunu iki bin yirmi dörtte çekmiş. Biz şu an iki bin yirmi dörtte değil iki bin yirmi beşteyiz yani. Sadece garip olanı ben mi keşfettim yoksa siz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu arada yeni köpek aramıza geldi. Yeni köpeğimizi çok seviyoruz. Bu köpek çok tatlı değil mi? Burada arkadaşlar size göstermeyecektim ama göstereceğim şimdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar çıkıyorum şimdi. Pardon. Annem şerbetli içecek yapmış. Çok güzel. Hı. Bu arada annemin elinden gelen her yemek çok güzel. Herkesin annesine göre öyle geliyor. Bana öyle geliyor. Arkadaşlar neredeydi? Ha. Ben burada çekmiştim. Şimdi buraya gideceğiz. Bakın bu ikinci katı da ben okul videolarının bazılarını burada çekeceğim. Bence güzel bir seçenek. Ben yaptım okulu. Ben çok güzel bir fikir. Çünkü işte güzel. Bak şimdi burası biraz karanlık. Işık hakkında yazmışım. Ekleyeceğim. Orada arkadaşlar paralı yüklemedim ben bunu. Söyleyeyim bunu da. Bir dakika. Tamam. Doğru. Ve buradan bir şey yazıyorsunuz. Mesela iki artı iki kaç diye yazıyorsunuz. Sonra buradan birini kaldırıyorsunuz. Mesela şöyle. Sonra buraya biri var ya, tablonu çağırıyorsunuz. Kızım geldi. Sonra silgi de elinizde. dört yazıyorsa artı aldın kızım geç diyor. Ve böyle geçiyorlar.
Sonra siliyorsun. Başka öğrenci başka soru soruyorsun. Mesela iki artı iki sordum. Bir daha sorabilirsin istersen. Ya da benim gibi dördü sorduysam dörtten devam et. dört artı dört diye. Mesela. Yani. Orada mesela yani dedim ya, Kemal Sunal'ın filmlerini ben çok severim arkadaşlar, biliyor musun? O öldüğü için ona özel şey yapmışlar. O yüzden bence siz mesela yani şarkısını YouTube'dan izleyebilirsiniz. Mesela şu üçüncü katta biz birinci katı kullanmıyoruz. Çünkü birinci kat bence kötü. Kullanımda görmedim zaten bu evi. Evet arkadaşlar, gıcık. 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 Bu da gı-, gıcık değil. Arkadaşlar üçüncü kata geldik. Size göstermek istemedim ama buna eşyalar alacağım. Burada deniz var. Tatil videosu için çekeceğim şeyler burada. Ama bence siz görmüyorsunuz. O yüzden kilitliyorum. Arkadaşlar bu karakter mi bu karakter mi? Bunun V S'si gelsin mi? Neyse. Hangisini seçeceğim mi? Bence bu değil. Bu. Bu kapalı kız bu arada arkadaşlar. Size göstereceğim. Bakın çok güzel değil mi? Bunu koyalım. Ve şimdi evet arkadaşlar, yıldan sonraki videoda görüşürüz. Aa, altı kanadı neyse. Bu, bu kısmı keselim. Üzgünüm, siz görmediniz. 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 Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı.